Merhaba, ismim Esra Argun. Çoğunuz beni Esra ile Hep Genç Kal diye tanıyorsunuz. Tanımayanlar için de kendimi tanıtayım dedim. 50 yaşındayım, iki çocuk annesiyim ve bu arada heykeltıraşım. Ne yapıyorum? Yüzümle ilgili ne yapıyorum derseniz elimden geldiği kadar kendime bakmaya çalışıyorum. Bunu çok soran arkadaşlarım var. Ben de paylaşmak için böyle de güzel bir olanak olduğu için bunu değerlendirip sizinle paylaşmayı istedim. Yaklaşık 3 aydır, yaklaşık evet 3 aydır her gün ama her gün yüz yogası yapıyorum. Yüz yogası çok çok faydalı. Niye derseniz çünkü yüz kaslarımızı yukarı doğru kaldırıyor ve bizim daha genç, daha dinamik, daha güzel bir yüze sahip olmamızı sağlıyor. İnanın ben bu kadar kısa bir sürede gerçekten faydasını gördüm. Bunun için de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için çok araştırma yaptım daha önceden ve bu araştırmaların sonucunda bana iyi gelen yoga şekillerini sizinle paylaşacağım. Bunun için öncelikle şunu söylemek istiyorum. Spor yapıyoruz ya, hani vücudumuz, kaslarımız güzelleşiyor. Evet, yüz kaslarımız niye iyi olmasın diye düşününce bence sizin de buna inanıp yapacağınızı düşünüyorum. Şu var, biraz hareketler komik gelebilir size. Onun için böyle kendi başınıza ayna karşısında çalışırsanız daha iyi olur. Çünkü bir yeri yaparken başka bir yeri bozmayın diye. Ve her gün yapabiliyorsanız yapın. Zaten ben size bir söyleyeyim mi? Bir insanın, bence bir kadının kendine günde 1-1,5 saatini ayırması gerekiyor. Niye derseniz, 40 dakika, 45 dakika spor yapsanız, 5 dakika yüz yogası, 5 dakika yüz masajı vesaire vesaire. Bence kendimize zaman ayıralım ve her zaman güzel ve iyi görünelim diyorum. Umarım bilgilerim sizin için iyi olur. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Yüz kasları. Yüzümüzde o kadar çok kas var ki görüyor musunuz? Bugün size göz kısmından bahsedeceğim. Buralardaki kırışıklıklar, bu kapağın aşağıya düşmesi, göz altımızdaki morluklar ve böyle çökmeler oluşmasın diye eğer şu gözümüzün etrafında bulunan, bakın burada görünüyordur umarım. Şöyle etrafında bulunan göz kaslarını güzelce çalıştırırsak inanın ki gözlerimizdeki yaşlanma belirtileri çok daha azalacak. Ben size bir söyleyeyim mi? Bence herkes yapmalı. Gençler de yapmalı. İleride tabii ki problem yaşamasınlar diye. Aynı zamanda daha iri ve daha çekik gözlere de sahip olabilirsiniz. Evet, bugün göz çevresi ve gözle ilgili 3 tane yoga hareketim var. Yüz yogası hareketi. Ve çok seviyorum ben bunları. Şimdi size yaparken bazen komik de gelebilir. Ama lütfen kendinizi şey yapın, aynanın karşısına alın ve birinci hareketimiz şu. Dün hatta bir videoda paylaşmıştım ama tekrardan paylaşacağım. Gözümüz kaşlarımızın üzerinden ellerimizi şöyle tutuyoruz ve yukarı doğru çekiyoruz. Çektik. İki tarafta eşit olsun yalnız, dikkat edin. Ve buralarda kırışıklıklar olmayacak şekilde yukarı doğru çekiyoruz ve gözlerimizi iyicene açıyoruz. Gözlerimizi açarken buralarda kırışıklıklar olmasını engelliyoruz. Amacımız ne biliyor musunuz? Amacımız buradaki kasları çalıştırmak. Çünkü bu kas normalde buradaki kasa olduğu gibi bağlı olduğu için direkt olarak bunu da yukarı çekmeye çalışıyor. Hayır. Bu siz buradaki kasları hareket ettireceksiniz. Bu biraz zamanınızı alacak, inanın bana. İlk zamanlarda anlayamayacaksınız ya da yapamayacaksınız, zorlanacaksınız. Fakat zamanla yapmaya başladığınız zaman inanın ki faydalarını da göreceksiniz. Mesela benim bu kısmım biraz daha inik gibiydi. Sonuçta 50 yaşındayım. Tabii ki bir sürü arkadaşım göz ameliyatı bile olan var arkadaşlarımdan. Ama inanın ki bu çok genç yaşta da göz yapısı bakımından aşağı doğru sarkmalar da var. Bunu yaptığınızda gerçekten ama gerçekten faydasını ben gördüm. Doktor değilim, bilmiyorum. Ama ben faydalı olduğunu düşündüğüm için bu bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Hadi bakalım başlayalım mı? Çok konuştum. Evet, ne yapıyoruz? Kaşlarımızın üzerine ellerimizi koyuyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve gözlerimizi açıyoruz. 1. Daha açıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu yaparken lütfen böyle kasmayın kendinizi. Aa, tutacağım diye buralarınız tutulur. Serbest. Omuzlarımız geride ve çekiyorsunuz yukarı. Rahat bırakın. Tamam? Buraya konsantre olun. Yaptığınız hareket nereyi çalıştırıyor ona konsantre olun. Gözlerinizin açıldığını göreceksiniz. İkinci göz hareketimiz çok güzel. Buradan tutuyorum. Kenarlardan kenara doğru çekiyorum. Bakın yine kasmıyorum kendimi. Rahat duruyorum. Evet. Yine 10 kere yapıyoruz. Hazır mıyız? Başlayalım. 1, 2, açabildiğiniz kadar açın gözlerinizi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet.
Bu da bitti. Şimdi gözümüzün şu hani kısımları var ya, biraz daha kapaklar aşağı doğru iniyor. En sevdiğim. Buraya geliyoruz. Burası için de yavaşça buradan orta kısımdan çekiyoruz. Ve tekrar gözlerimizi açıyoruz. Evet, unutmayın. Burayı hareket ettirmiyoruz. Buradan hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, maalesef bu hareketleri <laughs> yaparken çok komik görünebiliriz. Onun için isterseniz yalnızken yapın, eşinizin ya da sevgilinizin yanında yapmayın derim. Evet, gördüğünüz gibi bugünkü göz kısmımızı çalıştırdık. Bütün hareketleri bir günde vermek istemiyorum. Çünkü hemen hepsini verdiğinizde onu hissetmeniz ve çalıştırmanız gerekiyor, unutmayın. Onun için bugünden itibaren her gün bu masajı yapın. Bakalım gözlerinizdeki değişiklikler nasıl olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım bilgileri beğenmişsinizdir.